Anne.
Hı.
Halam iyi mi? Gülsüm söyledi bayılmış.
İyi iyi, bir şey olmaz onlara. Ayağa kalkar birazdan.
Niye bayılmış ki?
Bilmem, yoktum yanlarında.
Sormadın mı?
Sevgili babaannen lafı ağzıma tıkadı, postaladı beni sağ olsun. Kesin bizden sakladıkları bir şey var. Bir tiyatro dönüyor ama hadi bakalım yani.
Anne.
Ha.
Derdin ne senin? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Derdim filan yok benim. Aç gözünü diyorum sana. Baban üvey diyorum, anlamıyor musun?
Babam üvey değil. Dedem onun babası. Eminim babaannem de bir gün bile ayırmamıştır onu. Neden beni ailemden soğutmaya çalışıyorsun?
Kızım, senin bir tek ailen var, o da biziz. Ben, baban, kardeşin. Onlar benim ailem diye kendini kandırma.
Dedemlere haksızlık ediyorsun anne.
Dedem bu evin başı, babaannem boynu. Boyun nereye isterse baş oraya döner. Yörükanlar demek kıymet demek. Kıymetin kanı demek. Kıymetin de bir tek evladı var bu evde, o da kahraman. Meryem'in bile hiçbir değeri yok.
Sana gerçekten inanamıyorum anne.
İster inan, ister inanma. Git kıymet ve şehzadelerine hizmet etsen.
Ben aile şirketimiz için çalışıyorum. Karşılığında alıyorum.
<laughs> Bravo sana, aynen böyle devam. Ama hiç kimsenin umurunda bile değil. Çünkü sen kıymetin kıymetlisi değilsin. Kahraman ve o kızın karnındaki bebek dışında hiç kimse değil.
Amcam kimsenin hakkını yemez anne.
Amcan yemez de babaannen öyle bir tezgah kurar ki bir bakarsın tekmeyi yemişsin. Annem demedi deme.
Daha fazla konuşmayalım bence.
Bence de.
Raporları bu şekilde düzeltip hemen mail atın bana.
Kızım hala mı iş güç? Bitti artık, bitti. Mesai bitti. Azıcık dinlensene.
İşe sahip çıkmazsak olmuyor ki babaanne.
Aferin, aferin.
Hem belli mi olur? Belki bir gün amcamın yerine geçerim.
Tabii çalış, çalış da kızım kendini bu kadar yorma. Kadın başına büyük yük olur. Hayali de vebali de.
Anlamadım babaanne. Kadın olmamla ne alakası var çalışmanın?
Kızım vaktin geliyor. Yarın öbür gün bir bakmışsın evlenmişsin. Çoluğa çocuğa karışmışsın. Hem bakalım kocan isteyecek mi çalışmanı? Ha? Değil mi ama?
Bana kimse karışamaz babaanne. Hem bana çalışma diyen adamla da ben asla evlenmem.
Aman aman sakın ha. Büyük lokma yut, büyük konuşma kızım. Hem holdingin istikbalini sen niye düşünüyorsun ki kızım? Amcam var. Kısmetse torun da geliyor. Babası onu büyütür, okutur, yetiştirir. Sonra da holdingin başına getirir. Değil mi ama? Geleneğimiz de aynen devam etmiş olur.
Kıymet Hanım, Aysel abla bir çorbaya bakabilir mi dedi.
Geldim geldim. Ha, Ziya Bey yemeğe gelmeyecekmiş, sofrayı hazır ediverin kızım.
Canan? Hayırdır? Bizi özel olarak yemeğe davet etmeye falan mı geldin?
Hayır anne.
Sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz kızım? Karnım acıktı. Niye geldin?
Ben düşündüm. İkiniz de haklısınız. Sana şirkette olanlarla ilgili haksızlık ettim galiba. Özür dilerim. Bundan sonra hep yanında olacağım baba.
Bak sen benim akıllı kızıma.
Kimsenin hakkımızı yemesine izin vermeyeceğim. Madem kimse bizi düşünmüyor, o zaman biz de kendimizi düşüneceğiz.
Baba tüm analizler yapıldı. Organik tarım için uygun bir arazi burası.
Ne gerek var? Hatay'da dünya kadar arazimiz var. Hatay bizim.
Abi Türkiye'de ve dünyada gelecek organik tarımda. Eğer büyümek, gelişmek istiyorsak bundan kaçamayız. Mecburuz. Başka yolu yok.
Peki bir sonraki etapta ne olacak?
Önce organik pazarlara mal göndereceğiz baba. Bir süre sonra kendi marketler zincirimizi kuracağız. Düşünsenize, uçsuz bucaksız bir yeşil alan olduğunu.
Kahraman Bey! Kahraman Bey! Kahraman Bey!
Kahraman niye durdun? Daldın gittin birden.
Bir şey yok baba. Ben her şeyin ne kadar güzel olduğunu hayal ettim. Arazinin sahibiyle anlaşma sağlandı baba. Mühendislerden de bir ekip kurdum. Sizden gelecek onayı bekliyorum.
<laughs> Madem her şey hazır, neden sorma zahmetinde bulunuyorsun ki kahraman? Ha usulen, ha?
Siz uğraşmayın diye abi.
Ha, anladım. Madem sordun söyleyeyim. Bence bu iş olmaz. Çok riskli. Ha, bir aksilik oldu mu bütün mahsul çöpe. Çöpe atacak paramız var da ben bilmiyorum, onu da bilmiyorum.
Kahraman, sen bu işe inanıyor musun?
Evet baba.
O vakit hayırlı uğurlu olsun. Bir an evvel çalışmalar başlasın. İlk mahsulü kendi ellerimle koparacağım.
Tamam baba.
Kolay gelsin. Babam müsait mi?
Müsait, sizi bekliyor. Yalnız biraz sinirli Canan Hanım.
Ne oldu baba? Beni neden çağırdın?
Amcan aldı sazı yine gidiyor. Büyük sözü de dinlemiyor. Babamın da gözünü boyadı. <laughs> Ailecek Titanic'e biniyoruz. Titanic'e.
Ne demeye çalışıyorsun bana anlamadım.
Organik işine giriyormuşuz. Beyefendinin yeni oyuncağı bu. Çamur deryası. Anladın mı? Büyük iş.
Amcam hazırlık yaparken ben yardımcı oldum. Ama senin korktuğun gibi değil. Ayrıca amcam haklı. Çünkü organikte büyük gelecek var.
Heh. Bazen haklılar haksız da çıkabilir. Değil mi babasının bir tanesi?
Baba.
Bak Canan, amcan aldı parsayı gidiyor. Bu işte de yıldızlaşırsa ben mahvoldum demektir. Bunun böyle olmasını istemiyorsan el ele verip organik işini baltalayacağız, tamam mı? Babamdan bu minik yardımı esirgemeyeceksin, değil mi kızım?
Tamam baba. Ne istersen yapacağım.
Akıllı babanın çiçek kızı.